Sayın gönül dostları, hepiniz hoş geldiniz. En derin sevgi ve saygılarımı sunarak Buralıyım diye bir şiirimi sizlerle paylaşmak arzusundayım. Buralıyım. Bir çadırın gölgesinde yaşarım. Memleketim bura, buralıyım ben. Dolanı dolanı dağlar aşarım. Memleketim bura, buralıyım ben. Dere benim, depe benim, düz benim. Salkım saçak, pusem pusem göz benim. İnsanlığa yarayışlı öz benim. Memleketim bura, buralıyım ben. Irmaklarım coş eyledi taşıyor. Gelip geçen yolcularım şaşıyor. İçerimde, içerimde nice varlık yaşıyor. Memleketim bura, buralıyım ben. Derelerim çaylarla karışır. Dudu kumru keklikleri yarışır. İki gönül, iki gönül bir olursa barışır. Memleketim bura, buralıyım ben. Soğuk sularımdan her gün içen var. Tarlamdaki ekinlerim biçen var. Bir yanımdan bir yanıma geçen var. Memleketim bura, buralıyım ben. Dudahi muradım, haldan haldayım. Arıdayım, petekteyim, baldayım. Türlü türlü çiçeklerde daldayım. Memleketim bura, buralıyım ben. Memleketim bura, buralıyım ben.